Herkese merhaba, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fındığımıza kalsiyum uygulaması yapacağız. Kalsiyumun yanında daha neler atacağız onları da detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Bugün günlerden 6 Mayıs 2023 Cumartesi günü, hava kapalı. Geçen hafta bir tankımı atmıştım. Onu sizlerle paylaşamadım. İnşallah bu hafta paylaşacağım. Hava kapalı, yapraktan uygulama yapamıyoruz. En azından topraktan uygulama yapalım. Kalsiyum için de inşallah da gecikmemişizdir. Bu zamanlar atılması gerekiyormuş. Belki de gecikmiş de olabilirim. Faydasının olacağını düşünüyoruz. Arkadaşlar ben Süpersol'ün kalsiyum ağırlıklı olan bir ürünü olan Calpower B modelini kullanıyorum. Topraktan uygulama yapacağım ve her tankerime yaklaşık 20 litrelik bidonları boşaltacağız. Dediğim gibi geçen hafta uygulamasını yaptık bir tank olarak. Şimdi bu hafta da geri kalan tankları bitirmeyi hedefliyoruz. 25 dönüm. Yani bir tankını 5 dönümüne atıyorum. Bir tankta 20 litre boşaltıyorum. Arkadaşlar bunun içinde detaylı olarak neler var onlardan bahsedeyim. Şöyle birazcık da ağır. Evet arkadaşlar, Süpersol'ün Calpower B'sinde neler var? Şöyle bir gözden geçirelim. Toplam azotumuz %8, nitrat azotumuz %8, suda çözünür kalsiyum oksitimiz %15, suda çözünür borumuz %0.2. Arkadaşlar şurada da gösterebilirsem burada uygulama dozajlarını belirtiyor. Burada bakalım fındığı bulalım. Armut demiş, sert çekirdekli meyveler, kiraz, şeftali demiş. Burada bazen fındığı göremiyorum. Burada bakayım. Çeltik demiş. Genelde şurada evet fındığı buldum. Sert kabuklu meyve ağaçları demiş. Bunu ne zaman uygulayabiliriz? Çiçeklenme başlangıcında meyve tutulmasından 15 gün sonra gelişme döneminde dekara 1-2 litre demişler. Ama ben daha fazla bir uygulama yaptığımı düşünüyorum dekara ve daha faydalı olacaktır. Çünkü bana tavsiye edilen bu şekilde. İnşallah da bu şekilde bir uygulama yapacağız arkadaşlar. 20 litrede hiç de azımsanacak kadar hafif değil. Şöyle tankımıza boşaltıyoruz arkadaşlar.
Tankımız da dolmak üzereydi. Biz tarlaya gidesiye kadar büyük bir ihtimalle, gözüküyor mu? <laughs> Tarlaya gidesiye kadar büyük bir ihtimalle çarkalanır güzelce. Evet arkadaşlar, tankımızı doldurmaya devam ediyoruz. Çok az bir yer kaldı. Şu kadar. 5 dönüm yere uygulayacağız arkadaşlar. 20 litreyi 5 dönüm yere uygulayacağız. Ve bu benim uyguladığım ikinci tankım olacak. Geçen hafta bir tankımı uygulamıştım. Parsel sorgulamadan şöyle alan işaretledim. Oradan 5 dönüm yeri tespit ettim ve ona istinaden bahçemde uygulama yapacağım arkadaşlar. Siz de bahçelerinizde bu tarz alan belirleme ile ne kadar yere ne kadar uygulama yapmak istediğinizi belirleyebilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Gayet de iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü öteki türlü çok kara düzen olacaktı. Kafamda hep böyle soru işaretleri vardı. Sağ olsun teknoloji, <laughs> gözünü seveyim. Teknolojiden faydalandık ve alanlarımızı belirledik. Ona göre inşallah gübrelememizi yapacağız. Tankım da doldu mu? Şöyle de bir kontrol edeyim. Evet, dolmuş. Hemen kapatayım musluğumu. Arkadaşlar, kalsiyum bizim fındığımıza ne gibi kazançlar sağlayacak, onlardan bahsedeyim kısaca. Umut Bey fındıkta kabuk kalınlığını minimize edeceğini söyledi. Çatlak fındık oranını düşüreceğini söyledi. Ve tabii ki de haliyle kabuk ince olunca fındığın da randımanı artacaktır arkadaşlar. İnşallah bizim için de faydalı olur. Tek temennimiz bu. Bu havaları da fırsat biliyoruz. Topraktan uygulayacağım için hani o kadar da büyük bir endişem yok. İnşallah seri bir şekilde başlarız ve seri bir şekilde bitiririz. Bunun haricinde atmam gereken 3 tankım daha kalıyor. Allah izin verirse bugün bunun haricinde bir tank daha atarım. Yağmur yağmazsa İnşallah. Ama diğer tankı atar mıyım atamaz mıyım şüpheli. Atarsam süper harika olur. Onu da videonun sonunda paylaşırım arkadaşlar. Ama bunu artık doldurduk. Bunu atacağız. Yavaş yavaş biz tarlaya gidelim. Birazcık ufak tefek şurada ahırda işlerim var. Onları toparlayayım. Ondan sonra yallah tarlaya.
Evet arkadaşlar, bahçemize geldik ve görmüş olduğunuz gibi bahçemiz biçilmiş. <laughs> Birisi gelmiş bizden önce biçmiş. Şaka bir yana, bizden önce biçen Özcan abi. Özcan abiyle anlaşmıştık ve otla mücadelemizi Özcan abiye teslim ettik. O da sağ olsun hafta içi geldi ve fındıklığımın çoğu kısmını biçti. Çok az bir yer kaldı. Orada da çok ot yoğun değil ama orası şöyle hemen arkamı dönersem şu alt kısım kaldı. Büyük fındıklığım ve aynı zamanda bu sürekli uygulama yaptığım bahçemin, yani şöyle söyleyeyim, 3'te 1'i bitmiş. Çok az bir kısmı kalmış. İnşallah oralarda bitecek. Otlu mücadele önemli. Neden önemli? Bu zamanlarda hele önemli. Külleme rahatsızlığı için otların biçilmesi gerekiyor. Ve biz otlarımızı biçtirdik. Ve inşallah böyle bir rahatsızlıkla karşılaşmayız. Zaten süprekalimizi de uygulamıştık. Kozalak akarı ve külleme için de faydalı. Selami abi, ben bunun için bir Collins ilacını almıştım. Dedi ki Emre, uygulamana gerek yok. O da çok değerli bir üretici. Bu işe gönül veren bir üretici. Hatta benden daha önde bir üretici. Düzce'de kendisi, Çilimli Karaköy'de. Kendine de buradan çok çok selamlar olsun. İnşallah şöyle şuraya bir yere onun da YouTube kanalını bırakırım. Siz de onu takip edebilir. Görüş ve önerilerine dikkate alabilirsiniz. Ben alıyorum arkadaşlar. Mutlaka birileri benden daha fazla öndedir. Biliyorum. Yani bunu kabulleniyorum. Ben daha yolun başındayım. Kendisi benden belki daha fazla, nereden baksan bana söylediğine göre yani 3-4 yıldan beri hani bu işe gönül verdiğini söyledi. Belki daha fazla olabilir. Veriminin arttığını söyledi. İnşallah diğer üreticilerimiz de bu şekilde gönül veren üreticilerimizin de verimleri artar. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi otlarımız biçildi ve dallarımız gelişmeye devam ediyor. Gayet güzel bir şekilde kozalak akarıyla mücadelemizi yaptık. <sighs> Diyorum ya, işte bu ot biçmek bu zamanlarda çok önemli. Eğer çalışmıyor olsaydım kendim biçerdim ama böyle taze ot biçmek gerçekten zorluyor ve vakit alıyor. Vakit aldığı için de haliyle yapraktan beslemeyi yapamıyoruz, topraktan beslemeyi yapamıyoruz. Muhakkak bunu birilerine yaptırmak daha faydalı oluyor. Ben de Özcan abiye sağ olsun söyledim, yapmış. Şu an çok gönlüm rahat. Kademe kademe gittiğimi düşünüyorum. Önümüzdeki haftalarda ise Allah nasip ederse filizle mücadelemizi başlatacağız. Onu da köyden Adile yenge var. İnşallah ona söyleyeceğim. O da filizleri almaya başlayacak.
Yani bu hafta belki değil de önümüzdeki hafta sonu başlayabilirler diye düşünüyorum. Ve esas konumuz biliyorsunuz kalsiyum uygulaması. Birazdan ona başlayacağız. Şöyle içim açılsın diye <laughs> şöyle bahçemi dolaşıyorum. Rahat da dolaşabiliyorum. Geçen hafta ilaç atarken gerçekten zorlamıştı otlar beni. Bu hafta zorlamayacak. Buradan yukarısı serbest. Zaten şu an uygulamam gereken bölgede bu taraf. Şurada az bir yer var. Olsun, yapacak bir şey yok. Evet. Şuralara bakalım güzelce ne. Evet, inanılmaz derece fazla ot geldi bu sene. O yüzden de ben bu yaş otu, yüksek otu biçerken zorlanırdım. Özcan abiye yaptırmam tam yerinde bir karar olmuş diye düşünüyorum. Özcan abi de işin gerçekten ehli birisi. Makinem de bir yandan da karıştırmaya devam ediyor. Ya tertemiz olmuş ya maşallah. Eline sağlık. Görüyorsunuz. Bahçe 10 numara 5 yıldız. Ya şuraları da sürdürmem lazım. İnşallah bu sene fındıktan sonra buraya bir el atacağız. Buraya el atacağız arkadaşlar. Birazcık paraya kıyacağız. Allah izin verirse buralarda bir döner yaptırma ihtiyacım var. Onu da yapacağız. Şimdi birlikte gidelim. Kalsiyumumuzu uygulayalım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde taç iz düşümlerine uygulama yapıyoruz. Sert bir uygulama yapıyorum. Direkt toprağa temas etsin diye.
Daha öncesinde bu şekilde uygulama yapanlarınız varsa söylerse sevinirim. Diğer aşağı kısma attıydık arkadaşlar. Burası kaldıydı. Belirlemiş olduğumuz alanda uygulamamızı yapıyoruz. Buralarda bir iki gün içerisinde biçilecek. Ya birazcık da <laughs> şans eseri gibi olabilir. Yapmış olduğumuz uygulama. Belirlemiş olduğumuz alan doğru ama hani miktar konusunda birazcık elimden geldiğince bol şekilde uygulama yapıyorum. Toprağın nemli olması önemli dediler. Toprakta yeteri kadar bence nemlidir diye düşünüyorum. Şöyle. Mesela şöyle toprağı direkt gösterebilirsem. Bakın. Şöyle yavaş yavaş da buraya bayağı bir uygulama yaptım. Yavaş yavaş toprak emilim sağlıyor. Biz işimize devam edelim. Buradan sonra yalnız devam edeceğim. Arkadaşlar şöyle şunu da göstermek istiyorum. Şöyle ağaçlarımda, yapraklarımda morarmalar var. Neyden kaynaklanıyor bilmiyorum. Şu şekilde görüyorsunuz. Bir rahatsızlık mıdır? Hiçbir fikrim yok ama burada bu bahçemde çok gördüm bunu. Böyle yeni çıkan yapraklarda, filizlerde bu şekilde bir oluşum söz konusu. İnşallah bir rahatsızlık değildir. Evet arkadaşlar, yaklaşık 1 saat 15 dakikada ilk atımımızı gerçekleştirdik. Hortumumuzu da çok fazla açmadığımız için de hemen topladık. Gayet de başarılı oldu. Belirlediğimiz alanda gübrelememizi gerçekleştirdik. Saat şu an 2:40 geçiyor. İnşallah ikinci atımı da gerçekleştireceğiz. 3 şüpheli ama 2'yi Allah izin verirse atacağız. Ama hedefte 3 var. 3 sürpriz arkadaşlar. Artık bundan sonra <laughs> 2 atacağım, 3 atacağım demiyorum. <laughs> Biri atalım. Havanın durumuna göre 2'yi atacağız.
Yani şu an 2'yi atabileceğiz gibi gözüküyor. Hava yükseldi. Güneş de kendini gösterdi. 2'yi de atacağız. Ama gönül istiyor ki 3'ü de atmak. Bakalım nasip. Videonun sonunda 3'ü mü attık diyeceğiz, 2'yi mi attık diyeceğiz. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. İkinci tankımızı dolduralım. Ve ikinci atımda tekrar birlikte olalım. Evet arkadaşlar. İkinci tankı bitirmek üzereyiz. Saatlerimiz bakayım 4'ü 43 geçiyor. Yani ortalama sanırım 5 gibi biter işimiz. Yukarıki fındıklığa adım attık Allah'ın izniyle. Şu an yukarıki fındıklıktayız. Makinemiz aşağıda çalışıyor. Burada sıralar birazcık sıkı. O yüzden böyle ocakların etrafını dönmüyorum. Aradan gübreleyip ıslayıp geçiyorum. Acaba 3. tankı da atsam mı? Saat 5. Gerçi <clears throat> 6 gibi gelsem 7'ye kadar atarım. 3. tank sürpriz arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Şu arkamdaki araya başlıyorum. Böyle araya giriyorum arkadaşlar. Sonuna kadar gidiyorum. Ondan sonra şöyle şöyle fıslatıp geçiyorum. Size de göstermek istedim. Son tahlilde bakalım nasıl gidiyor iş. Hep birlikte izleyip görelim. Az önce birazcık yaptım ama gayet de güzeldi. İnşallah şimdi atarken de güzel olur. Şöyle yapıyorum. Buranın fındığının altı biçildiği için daha rahatım. Şu şekilde. Çünkü aralar çok sıkı arkadaşlar. Yani köklerde zaten buralarda. Daha öncesinde bir mühendis getirmiştim. O dedi ki yani ocağın etrafını değil tam ortasını atarsanız yeterli gelecek demişti. Ben de o şekilde yapıyorum uygulamalarımı. Geçen sene gübre atarken de bu şekilde yapmıştım.
Hortumum gel. Hortumum bir yerde tıkılı kaldı. <laughs> Onu almam gerekiyor. En azından bir sıra daha böyle kısaltabilirsem çok iyi olacak. Bir ara daha kısaltmam gerekiyor arkadaşlar. Ben en iyisi hortuma bakayım. Hiçbir şey yormuyor da şu hortum çekmesi çok yoruyor. İnanın gerçekten çok zorluyor beni. Ya inşallah bilerek şöyle tazikli vuruyorum. Dibe insin diye. Çünkü otlar engel teşkil ediyor birazcık. Ama mecburum böyle tazikli vurmaya. Evet arkadaşlar. 2 tankı attık. 3 düşünüyorduk. Yani hayal olarak düşünüyorduk. Saatimiz birazcık geç oldu. Saat 5.30. Benim eve gitmem 6, tankı doldurmam 6.30. Yani 7.30'dan önce buradan çıkamazdım. Zaten yukarıki fındıklığımız inanılmaz derece karanlık, sıkı. O yüzden de maalesef 3. tankı atmayacağım. Birazcık da yoruldum. Artık yarın atarım onu yavaş yavaş. 2 tankım var. Daha sonrasında da inşallah diğer uygulamalara başlarız. Onları da sizlerle paylaşırım. Arkadaşlar biz ne yaptık? Topraktan sıvı olarak kalsiyum oksit ağırlıklı bir uygulama yaptık. %15 kalsiyum oksit, %8 üre azotu, %8 azot ve %0.2 bor uygulaması yaptık topraktan arkadaşlar. İnşallah faydalı olur. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa bir an önce atın derim. Ama atamazsanız da artık yapacak bir şey yok. Seneye size bir kenarıya not şeklinde kalmış olur diye düşünüyorum.
Kendinize şimdilik çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Siz izledikçe ben de paylaşmaya devam ediyorum. Şu mükemmel manzara eşliğinde nereden nereye geldik arkadaşlar. Buraları budarken bir tane yaprağımız yoktu. Şimdi mükemmel bir şekilde her yer yeşil, yemyeşil oldu. Sizin de bahçeleriniz bu şekildedir. Bu sene keyifliyim. Zamanında uygulamalarımı yapıyorum. Toprağıma zamanında bakımımı yapıyorum. Ve otumu da zamanında biçtim. Sırada filiz alma var. İnşallah onu da aldırdık mı işlem tamam. Ben yine çok konuştum arkadaşlar. Eve gideyim artık, dinleneyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.